Arkadaşlar merhaba. Big Bear'e gidiyoruz. Kar görmeye gidiyoruz. Bir İzmirli olarak kara hasretim malum. Karşıyaka'da kar tutmuyor pek yağsa da. Ben 2013'ten beri kar görmüyorum. Filin erken doğum günü kutlaması için gidiyoruz. 2 günlük bir kulübe tuttuk Airbnb'den. Dağlarda kar var. Kontrol ettik hava durumunu. Fakat kulübenin etrafında kar yağıyor mu, tuttu mu bilmiyoruz. Ama bu hafta sonu kesinlikle kar göreceğiz. 2,5 saat kadar sürecek yol. Herhalde bir şeyler yeriz içeriz, dur kalklar, araba. Çok güzel değil mi? 15 dakika kaldı. Karları zaten görmeye başladık. Umarım yerler daha bir kar tutmuş olur gittiğimizde. Arkamda görmüş olduğunuz göl Big Bear Gölü. Son derece sakin. Ördekler yüzüyor üstünde. Bizim burada bir taraflarımız donuyor. Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim.
Vardık biz. Şimdi içeri giriyorum. Aman tanrım. Oha, çok güzelmiş ya. Çok güzel. Bakar mısınız kulübemizin tontikliğine? <laughs> Işık nereden yanıyor ya? Vallahi bulamadım. Her zaman moon boot almak isterdim. Fakat dediğim gibi İzmir'de yaşıyorum ve kar görmüyorum doğru düzgün. O yüzden çok saçma olacaktı. Ama kısmet bugüneymiş. Çok şirin değil mi ya? Ve aşırı rahat. İnanılmaz rahat. Sadece büyük numara almanız gerekiyor. Tam aralıkları hatırlamıyorum. Yani tek tek 37, 38, 39 yok. İşte 35 ile 39 arası, 39 ile 44 arası. Tam hatırlamıyorum dediğim gibi ama ben 37-38 giyiyorum. 35-39 aralığı olmadı bana. O diğer büyük aralığı aldım. İnanılmaz rahatlar, inanılmaz sıcak tutuyorlar. Bayıldım. Çok beğendim. Kırmızısını istemiştim ama bulamadım. Fakat iyi ki beyazını almışım. Çok rahatlar. Bunlarla yatmak istiyorum. Right baby?
Evet bebeğim.
<laughs> Şeye benzemiyor mu Phil ya? Dikkat et bebeğim. Baby, can you please say dikkat et bebeğim?
Dikkat.
Dikkat et.
Dikkat et.
Ha, dikkat et bebeğim.
Dikkat et bebeğim.
Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. O kadar açım ki anlatamam. Hamburger söyledik. Bir baktık içeride insanlar maskesiz gayet rahat yemeklerini yiyorlar. Burada Covid yok galiba. Baby.
Yes. I'm gonna connect to my laptop so I can unpause it.
How do you feel?
I feel amazing.
Did you like the cabin?
I love the cabin. The cabin is very cute. It's very quaint. It's Perfect.
Cozy.
It's super cozy. It's amazing. It was a great find, baby.
<laughs>
I'm glad.
These have a low. How'd you turn this on, baby? I want to get our chimneys looked at so that way we can use fire.
All right, I'm feeling y'all. I'll bring the pie. My mother used to make the best pumpkin pie.
Çok üşüdük. Acayip üşüdük. Bir taraflarımız dondu. Yani şömine sadece dekor. Ateş kendini ısıtmıyor. Dışarıda kar var malum. Soğuk yani bayağı. Klimalar falan bir işe yaramadı. Veya biraz geç ısıtıyorlar, anlamadım. Ev sahibine yazdık. Çoraplarınızı giyin diyor kadın. <laughs> Biz çıplak dolaşıyorduk çünkü evde ama üşüyoruz diye mesaj attık. Ah, dışarıda sıcak küvet var, giremiyoruz. Çünkü burası soğuk yani. Soğuk bir yerden çıkıp soğuk bir yere geleceğiz diye. En şanslısı Tesla. Tüyleri var. Değil mi annem? Kuzum o bile üşüdü. O bile üşüdü kuzuşum. Ama çok güzel. Şimdi filmi izleyeceğiz. Güzel ya. Seviyorum ben bu ambiyansı. Ben bu soğukta böcek olmaz diye düşünmüştüm. Bir geldik içeri, yerde bir örümcek piti piti yürüyor. Allah. Phil dedim, çok korkunç bir böcek var orada. O da tarantula gibi bir şey arıyor herhalde yerde <laughs> görünce. Dedim o örümcek mi? Örümcek, örümcek. Dedim olmazdı soğukta, öyle düşünüyordum ben. Ya dışarısı soğuk, içerisi sıcak diye içeri girdiler. Ah dedim, çok rahatladım. Acayip korkuyorum böceklerden. Yapacak bir şey yok. Çalış aşkım, çalış. Çalış bebeğim, ısıt bizi. Work, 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 work. Piti putu work, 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 work. Mini mini work, work, work. Evet, şömineye bok atmışız. <laughs> Yanıyormuş da biz becerememişiz. Nereden bilelim ama biz şömine mi gördük hayatımızda? <laughs> Yanıyor şimdi. Phil bir tane daha odun attı. Gayet güzel yanıyor. İçerisi de ısınmaya başladı zaten. Bence biz bu akşam küvete gireriz. <laughs> Okay, let me make that speech.
Yes.
<laughs> Third time.
Okay.
<laughs> Buraya girene kadar deli olduğumuzu düşünüyordum.
Go ahead.
Bizim mental sorunlarımız var diyordum. Yani kendi kendime file bir şey çaktırmamaya çalışıyordum ama çok cesurmuş gibi görünüp. Fakat Girdikten sonra dedim ki yani deneyimlediğim en harika şeylerden biri. Dışarıda kar var, ağzımızdan buhar çıkıyor ve biz şu an sıcak jacuzzi'nin içindeyiz. Bir titreşimi kapattık şu anda. Çünkü duyulmayacak sesim. Fakat inanılmaz rahatlatıcı bir şey. Ya ben burada uyuyabilirim şu an. Çok güzelmiş ya. Ya keşke daha fazla kar olsaydı etrafta. Çok tutmamış kar. Bir hafta önce yağmış. Bizim bahçeyi temizlemiş muhtemelen ev sahibi. Tabii biz geleceğiz, araba park edeceğiz, köpekli geliyoruz doğal olarak. Ama mesela yan komşunun bahçesinde var. Yerde var karlar. Keşke bizim de olsaydı. Şurada azıcık buz tutmuş yerler var gerçi de. Hani çok kar sayılmaz. Çok güzel bir şey ya. What difference?
A drastic, I mean a big difference.
Çok güzel bir şey bu ya. Aslında bu bizim evde de var. Fakat çalışmıyor. Biz de seneye taşınacağımız için yaptırmayalım dedik. Güzel ama ya, yani yaz kış demeden gir rahatla. Bayağı güzel bir şey. Dediğim gibi ben hiç denememiştim bunu daha önce. Harika.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Jack.
Hoşça kal.
Jack. Jack.
Oh no, I let go. Oops, I let go.
<laughs> Hoşça kal Jack.
Hoşça kal means goodbye.
Hoşça kal.
Hoşça kal means goodbye, right?
Yes. Yes, aşkım. Hoşça kal.
Hoşça kal. Hoşça kal.
<laughs> What's the correct way?
Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal.
Love you too. Ben yavaştan kaçar valla. Bırakacağım fili burada. Üstümü başımı bir giyineyim de bakayım nasıl olacak. Tesla'yı tuvalete çıkaracağım. Buz tutmamış Allah. Ya az önce ben bornozuma dokundum. <laughs> Buz tutmuş gibiydi.
Hı?
Çok.
Oh.
Yani böyle sanki katılaşmış gibi, sertleşmiş gibi boynuzum. <laughs> Donmuş olabilir. Ya acaba onu giymeden mi gitsem daha mı mantıklı? <laughs> Ama suyun içi harika. Are you singing İbrahim Tatlıses?
Yes.
What the fork? Bir de dışarıda şey kokusu var böyle. Şömineler yanıyor ya. Böyle hafif bir odun kokusu var. Yanmış odun kokusu. Ben çok seviyorum o kokuyu. Gerçekten çok huzurlu bir ortam ya. Bir de böyle bir süre dışarıda kalıyorum ki içeri girdiğimde <laughs> daha sıcak olsun. Galiba içeri gireceğim. Ya işin en keyifsiz yanı zaten içeri girip üşümek giyinene kadar, kurulanana kadar. Right aşkım? Evet bebeğim. Günaydın. Sabahın körü şu anda. 7'yi birazcık geçiyor. Tesla'yı tuvalete çıkardım. O yüzden erken uyandım. Ama günün güzelliğine bak. Şu günün güzelliğine bak. Uzun zamandır bu kadar soğuk bir yerde bulunmamıştım. Çünkü Los Angeles taraflarına kış gelmiyor gerçekten. Burası bizim kulübemiz. Masal kitaplarından fırlamış gibi değil mi ya? Çok hoşuma gitti. Kuş seslerini duyabiliyor musunuz acaba? Geliyor mu? Evcil hayvan kabul eden bir yer bulmakta çok zorlandık biz. Yani normalde aynı bütçeyle çok daha iyi bir yerde, çok daha güzel bir büyük bir kulübede kalabilirdik. Fakat dediğim gibi evcil hayvan kabul eden bir yer bulamadık. Olsun ama beraber olmak daha önemli. Sonuçta Tesla'da iki bizle geldi bu tatile. Ama sürekli yaşanmaz ya. <laughs> Yok zannetmiyorum yani yaşayabileceğimi. Ay sesime bak, hala uyanamadım. Ya uyanır uyanmaz da gül cemalimi gösteremeyeceğim. Kusura bakmayın. <laughs> Kendimi rezil edecek halim yok.
Ben sıcacık yatağıma geri mi dönsem? Phil uyandı. Acaba tamamen uyandı mı? Yoksa uyuyacak mı? Kahvaltı mı yapsak? Evet, ben sıcacık yatağıma geri döner. Burası evin arkaya bakan kısmı. Çok huzurlu bir yer ya. Yani evet tamam sürekli kalınmaz, sıkıcı falan ama çok huzurlu. Ben böyle yerlerde hep yaşamak istediğimi zannederdim. Düne kadar. <laughs> Çok da iddialı konuşurdum yani. Bırakın beni, yaşarım ben. İşte keşke böcek fobim olmasa. Kapatın beni doğaya. Ben hiç kimseyi aramam falan. Hayır, sanki şehirde ne yapıyorsak. <laughs> Hani sürekli evdeyiz zaten de. Karantina olmasa da ben çok sosyal bir insan değilim. Ama ne bileyim yine de o psikoloji başka bir şey demek ki. Fakat çok güzel. Çok güzel.
Düşünüyorum.
Ne yapıyorsunuz Burhan Bey ya? Öğle yemeği için Carl's Junior'a geldik. Çünkü drive-thru. Yani içeri girmek zorunda değiliz. Anlattığım gibi maske falan taktırmıyorlar restoranlarda. Hiçbir şekilde koronayı takan falan yok. Bari dedik buraya gelelim de içeri girmeden alalım yemeklerimizi. Öğlen bir güzel uyku çekmişiz. Oh. Sabah çok erken kalktım. Temiz hava da çarpmış olabilir tabii. Çok uykum vardı ama çakı gibiyim şu an. Karla oynayacağım. Yolda gelirken kardan adam yapıyorlardı. Gördüm, çok kıskandım. Ben de yapacağım.
A Diet Dr. Pepper, please.
Okay.
And can I get Crisscut? Oh, you know what? I'm sorry. For both of them, can I have Crisscut fries instead of regular fries?
Okay.
And that'll be it, miss. Actually, should we buy?
Thank you.
Len! Tesla! <laughs> Çok salak. Çok keyifli değil mi? Keşke şu kaymalı şeylerden biz de alsaymışız. Kaymalı şeyler. Şunlar. <laughs> Ay çocuk bana fırlatıyormuş gibi hissettim kar topunu. Bu arada botlar bayağı rahat ya. Bunlarla bile kısayım ben ya.
Günü kaçırdık. Evet, görüyorsunuz hava birazcık karardı. Ama anca köpekli olunca çocuklu olmak gibi bir şey o da. Evet, biz de birazcık uyuduk, tembellik ettik ama Tesla'nın da hazırlıkları uzun sürdü. Yemek yedik, onu besledik. Ben bu rezilliği hep yapıyorum. Şimdi göreceksiniz beni. Bütün her şeyim bembeyaz ama üzerimdeki mont kirli beyaz. Ben aynı hatayı gelinliğimde de yaptım. Gelinliğim kırık beyazdı. Duvağım böyle bembeyazdı. Allah'tan nikahtan önce fark ettim, duvağı değiştirdim. Fakat benim gözümün renk ayarı yok galiba. Yani bir insan şunları bir yan yana getirip koymaz mı ya? Nasıl insanın gözü görmez bunu? Baksana, bembeyaz her şey. Bu kirli beyaz. Çok komik görünüyor, farkındayım. Ve üstümdeki montu çok sevdim. Kesinlikle geri vermek istemiyorum. Ama bu durumda pantolon çok önemli değil ama eldivenleri ve botları geri vermek zorunda kalacağım. Artık veremem de, kullandım yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok mutsuzum ya. Çok komik görünüyor. <laughs> O ne yapalım? Kardan adam yapalım madem. Hadi. Come on. Şimdi biz tepeye çıkmadık. Daha tepelere çıkmadık, insanların kayak yaptığı yerlere. Burada bir hafta öncesinde kar yağdı. Fakat daha tepelerde insanların kayak yaptığı yerdeki karlar insan yapımı karlarmış. <laughs> Ben bilmiyordum. Ben hayatımda hiç insan yapımı kar da duymadım. Makinelerle yapıyorlarmış. Allah'ın delileri. Bu bölgeyle ilgili başka hiçbir şey bilmiyorum. Ayılar var galiba. Bir bilgi daha var. <laughs> Burayla ilgili vereceğim size. Söylesem mi söylemesem mi emin değilim. Malum eski başkanlarını çok seviyorlar. <laughs> Sarı kafayı, peruk kafayı. <laughs> Çok seviyorlar. Zaten bunu insanların davranışlarından da anlayabiliyorsunuz. İşte yemek sırasında birbirlerine nasıl kaba, nasıl kötü davrandıklarını görünce anlıyorsunuz direkt kime oy verdiklerini.
Bu şekilde yani. Başka da bir şey yok yani. Gördüğünüz gibi doğa. Kulübeler çok tatlı. Başka da bir nane yok. Evet. Biz yarın gidiyoruz. Çok da karanlık oldu. Bir şey görmüyorsunuz herhalde. Bu akşam son gecemiz. Zaten 2 gecelik tutmuştuk. Yarın da dönüyoruz. Eve dönüyoruz biz. Bütün günü yedik ya. Çok üzüldüm. Çok az vakit geçirebildik. Kardan adam da yapamadık. Çünkü kar gibi değildi. Böyle buz gibiydi. Kar topu zaten oynayamadık. Kafamızı yararız onlarla muhtemelen. Bayağı bildiğiniz buz gibi. Yarın erken kalkıp muhtemelen bir şeyler yaparız. Bir dahaki sefere Tesla'yı kayınvalidemlere bırakalım dedik. Biraz daha büyük, daha değişik bir kulübeye de gidebiliriz. Bakalım. Güzeldi ama eğlenceliydi. Biz gittiğimiz her yerde uyuyoruz zaten ya. Dışarıda aktivite yapmaktansa uyumayı tercih ediyoruz. Çok seviyoruz uyumayı. Kaçırdık yani. Kulübeye geri geldik. İçerisi hamam gibi olmuş. Isıtıcıyı açık bıraktık. Şimdi şömineyi yakacağız. İyice bir hamama dönsün. Harlasın. Çünkü dışarıya çıkmak bu soğukta bikinilerle, bornozla da olsa tam bir cesaret işi. Az önce Tesla'yı kaybettik. Küçücük kulübenin içinde ara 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 deli olduk. Banyoya gitmiş, kapatmış kendini deli köpek. Ödümüz patladı ya, köpeği ararken yoruldum resmen. Ya aslında Covid olmasaydı burası çok daha eğlenceli bir yer olacaktı. Çünkü göreceksiniz, restoranların videolarını da çektim. Onlar da birer kulübe şeklinde. Dışarısı böyle ışıklarla süslenmiş. Çok sevimli yerler ama gidemiyoruz yani. Mecbur kulübe. Dışarıda işte bir iki karla oynayalım edelim. Teleferiğe gidemedik de biletler bitmişti. Zaten kayak yapmıyoruz. İkimiz de çok <laughs> dengesiziz biz karı koca. Ama biz kendi kendimize de eğleniyoruz ya. İşte Harry Potter falan izledik. Bitiremedik gerçi 2 günde bir film ama. Ya eğlenceli ya, güzel. Kafa dağıtıyor insan. En güzeli o. Evet, yine evdesin her zamanki gibi. Ama farklı bir yerde evin içindesin. Farklı bir yerde karantinadasın. Bence gayet güzel. Gel oğlum. Gayet eğlenceli yani. Ben çok memnun kaldım. Ben buraya ara ara kaçar gelirim yani. Geliriz. Kendi başıma gelecekmişim gibi söyledim.
Çok eğlenceli. Tessa'cığım yeme anneciğim bağcıklarımı. Hayır. Sadece işin kötü kısmı sürekli fast food yemek zorunda kaldık. DoorDash yok burada. Yapmıyorlar DoorDash kapıya. Yemek getirmiyorlar. Aslında çok saçma çünkü burası turistik bir yer. Ve insanlar gelip buraya yemek pişirmek istemeyecek yani bizim gibi. Hele ki biz bütün gün evdeyiz. Kayak yapmaya gelen insanlar hiç vakit harcamak istemeyeceklerdir. Ama sürekli hamburger, sandviç, patates kızartması böyle şeyler yemek zorundasın. Tek bu kısmını sevmedim. Bir dahaki gelişimde en azından kahvaltılık bir şeyler getireceğim. Çünkü gerçekten gına geldi. Yani normalde de böyle of aşırı sağlıklı besleniyorum, her gün ıspanak yiyorum gibi bir durum yok ama tiksindim ya, ne bileyim hoşuma gitmedi. Öğlen hamburger yedik, <laughs> akşam da hamburger aldık. Midem bulanıyor şu anda. Gayet güzel ya, sevdim ben. Çok sevdim. Yarın dediğim gibi biraz daha karda vakit geçirmek istiyorum. Buzda daha doğrusu, çünkü kar gibi değildi. Evin bu köşesini de çok beğendim bu arada. Size de göstermek istedim. Gayet salaş, rahat, az böcekli. Çok şükür bir tane örümcek gördüm. Sadece başka <laughs> görmedim. Benim için rahatlığın ve lüksün simgesi böceksiz yer. Hiç rahat edemiyorum böcek olan yerde. Gerçekten kriz geçiriyorum. Çok kötü durumda yani böcek fobim. Ama dediğim gibi rahat. Allah'tan yaz değil, kışın bile örümcek gördük. Yaz olsa kesin of yılan falan bile vardır burada. Fena. Eve dönüyoruz maalesef. Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bizim de hafta sonumuz bitti. Bugün hava çok güzel. Bayağı sıcak. Dışarıda yarım kolluyla falan dolaşıyorlar. Ama hala yol kenarlarında erimeyen karlar var tabii. Tepelerde karlar var. Evimi özledim ya. Vallahi bir iki günde olsa özlüyor insan evini. Çok güzel bir hafta sonuydu ya. Hava güzel. Keyfimiz güzel. O zaman umarım birlikte eğlenmişizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz.